Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu bizimle birlikte. Dünya günlerdir Afganistan'ı konuşuyor. Gözümüz kulağımız orada. Gelen görüntüler biraz yürek sızlatıyor. Siz de akşamın manşetinde attınız. Allah bir daha hiçbir millete bunu yaşatmasın dediniz. Peki bundan sonra neler olacak? Vatandaşlar, Afgan vatandaşları kaçmaya çalışıyor. Uçaklara binmeye çalışıyor. Uçakları tutunup metrelerce yükseklikten aşağı düşüyorlar. Taliban Afganistan'ın ne getirecek, neler olacak?
Tabii bunun iki boyutu var. Birincisi insanlar Taliban'dan kaçmakta kendilerine göre çok haklılar. Çünkü daha önce yaşadıkları deneyim var. Bir de bilinmezlik var. Bir de bu insanların 40 yıldır yaşadıkları bu savaşlar, çatışmalar, iç savaşlar, işgaller var. Sovyet işgalinden kurtulup Amerikan işgalinin kucağına düşmüş bir milletten, insanlardan bahsediyoruz. Biraz bu şekilde aslında iyiliş olmaları anlaşılabilir bir şey, hesaplanabilir bir şey ama yine de yürek parçalayıcı. Hiçbir millet bu duruma düşmesin ve kendisini işgal edenin bırakıp giderken paçasına yapışmak durumunda kalmasın. Ama orada yaşananlar maalesef bu görüntüleri karşımıza çıkardı. İşin sevindirici tarafı, en azından umut verici tarafı, Afgan halkının o pistte olanlardan ibaret olmaması. Afgan halkı daha büyük bir halk. O bakımdan kendi geleceğinin kararını kendileri verebilirler. Bunu umut etmek durumundayız şu aşamada en azından. Öbür tarafından baktığımız zaman bizi ilgilendiren en önemli kısmı bölgede yeni bir iç savaşın çıkması ve o iç savaştan dolayı da şu anda var olan göçün katlanarak artması ve onun Türkiye'ye doğru, batıya doğru yönelmesi. Batıya doğru yöneldiği zaman İran'ın içinden geçiyor. İran buna bir zorluk çıkartmıyor ve doğrudan Türkiye sınırlarına geliyor. Dolayısıyla aslında göç bakımından düşünürseniz Afganistan'la Türkiye sınır komşusu sayılabilir. O bakımdan Türkiye'nin oradaki varlığı, oradaki iç savaşın önlenmesi, oradaki ekonominin, oradaki yaşam standartlarının göçü en aza indirecek seviyeye getirilmesi için son derece önemli. Göçü kaynağında durdurmak ya da kaynağında engellemek en doğrusu, her zaman en doğrusu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin yanına NATO'yu da alarak bu işgale girişmesi bir göçü durdurmadı. Sovyet işgalinde de göç vardı. Ondan sonra Taliban yönetiminde de göç vardı. Amerikan işgalinde de göç vardı. Bu hiç durmadı. Tam tersi her değişiklikte biraz daha arttı. Dolayısıyla bugün bu göçün Daha fazla olacağını beklemek için bir nedenimiz yok. Sadece bir ihtimal, sadece bir tehlike var. İç savaş olursa göç katlanarak artar. İç savaş olmaz. Taliban daha önceki yönetim deneyimini işgal deneyimiyle de birleştirerek biraz daha akıllı biraz yönetim sergilerse o zaman belki iç savaşsız bir Afganistan süreci bizi bekliyor olabilir. Bu aşamada göçün devamını bekleriz ama iç savaş kadar bir artış beklemeyiz. Bu konuda da Afganistan yönetimini gözlemek gerekecek. Zannediyorum Batı'da, Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri de şu anda bu aşamada nasıl bir yönetim sergileyecekler bunu gözlemlemeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz aynı zamanda Katar'ın başkenti Doha'da da aşiretlerle Taliban yönetimi yöneticileri arasında, liderler arasında görüşmeler devam ediyor. O görüşmelerde bir uzlaşma sağlanır ise eğer o zaman yeni bir Taliban yönetimi bekleyebiliriz Afganistan'da. Bu yönetiminin nasıl iş tutacağını da kısa süre içerisinde aslında görmek mümkün olacak. Belki bunu biz gazeteciler olarak ya da kamuoyu olarak görmemiz zaman alabilir ama ülkeler bunu devletler, istihbarat servisleri raporlarıyla pekala erkenden görebilecekler. Taliban'ın da buna ihtiyacı var ya da yeni Afganistan yönetimi nasıl oluşacaksa onların da buna ihtiyacı var. Zira belki Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle bir mevzi başarı, bir zafer elde etmiş olabilirler ama aslında o savaştan, o işgallerden kimse kazanmadı. Ellerinde enkaz bir ülke var ve Amerika Birleşik Devletleri varken kendilerine silah ve mühimmat cephane sağlayan bir takım ülkeler vardı. Ama artık Birleşik Devletler yok ve dolayısıyla bu imkanları da daha kısıtlı olacak. O yüzden de uluslararası desteğe ihtiyaçları var. Bu desteği Batı'dan sağlamaları demokratikleşmeleri için kendileri açısından son derece yararlı olur. Eğer Batı bu desteği sağlayamazsa, bir sorumluluk da Batı'nın sağlayamazsa demokratikleşme beklentisi olmayan Çin ve Rusya gibi ülkelerin, İran gibi ülkelerin Afganistan'ı ekonomik olarak da siyasi olarak da etkilemesi, hatta tırnak içinde söyleyelim ele geçirmesi pekala mümkün. Batı'nın da buna seyirci kalması eğer bir hesaba dayalı değilse aslında çok beklenmez. Bir boşluk bulduğunda Rusya ve Çin'in nasıl Afrika'yı, Orta Doğu'yu doldurmaya çalıştığını Avrupalılar çok iyi biliyorlar, Amerikalılar çok iyi biliyorlar. Bununla ilgili bir dünya raporları ve açıklamaları var. Dolayısıyla yeni bir Afganistan'da yeni bir Çin, Rusya zaferi Batı'nın isteyeceğini düşünmüyorum. O bakımdan Türkiye'nin orada olması aslında Batı için de son derece olumlu. Türkiye Pakistan'la birlikte ve yanına da Macaristan'ı alarak orada olmak istiyor. Neden? Çünkü Pakistan Taliban'ın eski destekçisi.
biraz lojistik destekçisi, coğrafi destekçisi. Asıl mali destekçileri ise Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Yani aslında bunların hepsi, o desteklerin hepsi zamanında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı'nın onayıyla oldu, Avrupa'nın onayıyla oldu. Böyle baktığımız zaman Pakistan'ın bir bağlantısı var. Türkiye'nin bir tarihi bağı var ve oradaki bulunduğu görev süresi içerisinde bir askeri operasyonlara değil, daha çok imar, inşa, iletişim operasyonlarıyla, görevleriyle Afganistan'da bulunduğu için kendi pozisyonunu da zedelememiş durumda. O bakımdan da iyi bir Batı bağlantısı Türkiye-Afganistan için. Bunları Taliban yönetiminin ya da Taliban'ın oluşturacağı yeni yönetimin bir koalisyon olacaksa bu, o koalisyonun nasıl değerlendireceğini görmemiz gerekiyor. Ben o zamana kadar Türk güçlerinin Mehmetçiğin Kabil'de kalabileceğini düşünüyorum. Bir saldırıya uğrama ihtimalini, eğer bir sabotaj ya da bir terör saldırısı olmazsa, olası yönetimden gelecek bir saldırıya uğrama ihtimalini, bir tehdit ihtimalini çok fazla görmüyorum. Ama bunların hepsi değerlendiriliyor. Kısa süre içerisinde olumlu bir yöne evrilirse Kabil'deki yeni yönetim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Mehmetçiğin de orada kalması, havaalanını kontrol etmesi ve Batı ile ilişkinin Türkiye üzerinden önemli ölçüde yürümesi mümkün olabilir. Bunun için de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orada bulunmasını isteyen bir talep yeni Afgan hükümetinden gelmesi gerekiyor. Dün Melik Yiğitel, Türk Medya Ankara temsilcisi, bunu kaynaklarıyla görüşüp bugün Akşam Gazetesi'nde yazdı. Ve arkasından da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir yeni tezkere çıkartması gerekiyor. Çünkü artık NATO görevi söz konusu değil Kabil'de. Bunu görmek için de dediğim gibi Doha'daki Taliban ve Afgan liderlerin görüşmesinin sonuçlarına ve o sonuçların Kabil'deki yeni yönetime nasıl yansıyacağına, yeni yönetimin Türkiye'ye vereceği mesajlara bakmamız gerekecek. Bunun için de zannediyorum bir hafta civarında bir zamana ihtiyacımız var. Bu süre içerisinde bütün bunlar netleşmiş olur.
Peki, Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu bizimle birlikteydi. Afganistan'da bundan sonra neler olacak? Bunu değerlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.